Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle bakın, elimde ihraç fazlası iplerden böyle vizon tonlarında harika bir e, ipim var arkadaşlar. E, her tuhafiyede olmayabilir ama internet üzerinden bakıp sizler de alabilirsiniz. Şimdi bu güzel iple birlikte ve üç buçuk milimlik tığımla birlikte sizlere ister bebek battaniyesi, ister bebek yeleği, isterseniz çantalar, isterseniz atkı bere takımları. Hanımlar, isterseniz kendinize böyle merserize iplerden bluzlar, boyunluklar, her şey yapabileceğiniz üç boyutlu çok güzel bir model paylaşacağım. Modelim gerçekten çok hoş gözüküyor. Eminim, umarım sizler de beğenirsiniz. Çünkü ben sizlere gerçekten çok çok beğenerek anlatacağım. Şöyle hemen modelimize başlayalım. Evet. Ben bu modeli böyle büyük milimlik numaralı tığlarla arkadaşlar yapmayı daha çok seviyorum. Şöyle ekranda bir netleşse. Çünkü böyle kabartmalı olacak olduğu için daha güzel duracaktır. Şöyle bakın, sabitleme zincirimi oluşturdum. Ve çok sıkı olmayacak şekilde zincirler çekiyorum. Şöyle bakın, zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerimi çekerken eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Ve zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Her gün yeni videolarda sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. İnşallah sizin desteklerinizle birlikte kanalımda büyür arkadaşlar. Emeklerimin karşılıksız kalmasını istemiyorum şahsen. Umarım sizler de bana yardımcı olursunuz. Anlatım için bu kadar zincir bana yeterli. Şöyle son tut, yaptığım zincirden tutuyorum. Üzerine bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum. Tığ üstüme aldım. Tuttuğum zincirin içerisinden ilmek çıkarıyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü. Bir sonraki zincirden ilmek çıkardım. İkili bir trabzan yaptım. Bir sonraki zincirden ilmek çıkardım ve ikili bir trabzan yaptım. Bakın bu şekilde her bir zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle. Evet. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar ve hemen gelelim.
Evet hanımlar, bakın şöyle sıra boyunca ikili trabzanlarımın hepsini tamamladım. Hemen şöyle bakın bir, iki tane zincir çektim ve arka yüzünü çevirdim. Tığ üstümü alıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle önümdeki ilk trabzanın tepesine şöyle kısa ikili bir trabzan yapıyorum bakın. Tekrar tığ üstü aldım. Bakın bir sonraki trabzanın şöyle arkasından doluyorum ve yukarıya doğru ikili bir trabzan yapıyorum. Tığ üstü aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine şöyle bakın kısa ikili bir trabzan yaptım. Tığ üstü aldım. Bir sonraki trabzanın arkasından doluyorum. Yukarıya doğru şöyle uzunca ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü bakın. Bir sonrakinin tepesine ikili bir trabzan. Kısa arkadaşlar, böyle çok uzun tutmayalım. Bir sonrakinin arkasından dolayarak yukarıya doğru ikili bir trabzan yapıyorum. Hanımlar ilk sırada sık pardon trabzanlar yaptık. İkinci sırada da bir kabartmalı trabzan, bir normal trabzan yapıyoruz. Şöyle bakın arkasından doladım. Yukarıya doğru ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum gördüğünüz gibi. Bakın böyle. Şöyle bakın kabartmalı trabzanımı yaptım. Sonrasında hemen tepe kısmına ikili bir kısa trabzan yapıyorum. Sıramızı birlikte tamamlayalım. Bakın bu şekilde görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve tamamlayıp geleyim isterseniz, çok zamanınızı almayalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle sıramın sonuna doğru geldim. Başta bakın kenar trabzanı ve e, diğer trabzanı normal trabzan üzerine yapmıştık ve üçüncüyü artık kabartmalı olarak yapmıştık hanımlar. Sonda da yine aynı bitiriyoruz bakın. Kabartmalıdan sonra hemen diğer trabzanın tepesine kısa böyle ikili bir trabzan, aynı boyutu, boyutun yukarı geçmemesine dikkat edin lütfen. Ve kenar trabzanda şöyle hemen yine bir tane kenar trabzanı yapıyorum. Yukarıya doğru yine bakın bir iki tane zincir çektim ve bakın arka yüzünü çevirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Bakın bir üst sırada kabartmalı trabzanlarımız çaprazda olacak. Yani e, normal düz trabzanları yaptığım, yaptığımız trabzanların arkasından dolayarak yukarıya doğru şöyle kabartmalı trabzanlar yapacağız. Kabartmalı trabzan tepesine ise normal e, kısa trabzan yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle kenar trabzanımızı yaptıktan sonra çevirdik. Tığ üstümüzü aldık. Bakın buradakinin şöyle ilk trabzanın arkasından doluyorum şöyle öne doğru. Tekrar göstereceğim. Bakın şöyle arkasından doladım. Ön kısmından ilmeğimi çıkardım. İkili bir trabzan yaptım. Tığ üstü aldım bakın. Diğer trabzan şöyle biraz daha ön kısımda çünkü önden kabartmalı oluyor. Bunun da tepesine arkadaşlar kısa bir ikili trabzan. Tekrar tığ üstü. Bakın bu trabzanı şöyle arkasından doluyorum. Yukarıya doğru uzattım. İkili trabzan. Bakın diğer trabzan önde kabartmalı olan trabzanın bu. Bunun da tepesine normal düz trabzan yapıyorum. Tığ üstü aldım bakın bir diğerini kabartmalı yapıyorum. Şöyle ikili trabzan. Bakın bir diğerinin tepesine. Aynı işlem sadece e, kabartmalının tepesine düz, düzün tepesine kabartmalı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde. Bir tanesini önden, bir tanesini sıralarımızın arkadan öne doğru dokuyoruz. İsterseniz şöyle sıramın sonuna kadar ben de tamamlayayım, sizler de tamamlayın ve görüşelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sona geldim. Yine sonda trabzandan, kenar trabzandan bir önce kabartmalı trabzanımı yapıyorum. Ve yine bakın şöyle kenar trabzanın köşesinden yukarıya doğru ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane zincirimi çektim ve bakın şöyle çevirdim arkadaşlar. Şimdi burada ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağım hanımlar. Tığ üstümü aldım. Bakın burada kenar trabzanım, sonra tepeye olan düz trabzanım. Kabartmalının tepesine ön yüzünde normal ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Bakın arada iki kabartmanın arasında bakın tek böyle düz trabzanım var. Bunun arkasından doluyorum. Yukarıya doğru ikili trabzan yapıyorum. Yani yine bakın kabartmalı trabzanlarımı çapraza düşürmüş oluyorum arkadaşlar. Bir tepeye bir tane şöyle aradakinin arkasından doladım. Bakın bir tane tepeye, Bir tane düz trabzanın arkasından dolayarak kabartmalı trabzan elde ettim. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve modelimizdeki kabartmalı trabzanlarımız çaprazlar şeklinde yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi daha öncesinde ben bakın şöyle somon tonlarında yine marketten aldığım bir iple birlikte çalışmıştım. Şöyle bakın, bu da çok güzeldir ve bu arkadaşlar bu ip daha kalın ve daha kalın bir tığ ile dokundu. Bu ip daha ince ve üç buçuk milimlik bir iple doku, şey, pardon tığ ile dokundu. O yüzden form farklılığı olacaktır illaki. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Astar gerektirmeyecektir. üç boyutlu bakın görüntüsü gerçekten çok hoş duruyor. İstediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Beni eğer e, buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına küçük bir çiçek koymayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok çok kıymetlidir. Her gün yeni videolarda birlikte olmaya devam ediyoruz. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Yorumlarda yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.